Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendinize nasıl Instagram'da takipçi hilesi yaparak takipçinizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce daha fazla videolardan ve daha fazla Instagram takipçi hilesi videolarından haberdar olmak için lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de destek amaçlı arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Hadi şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce de arkadaşlar aranızdan beş kişiye bin takipçi olacağız. Bu bin takipçi kazanmak için ne yapmalısınız? Öncelikle aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım ve bu videoyu beğenmeniz lazım. Bu üç şartı yerine getirdikten sonra Instagram kullanıcı ismi yorum kısmına yazan beş kişi ben de seçip bu beş kişiye bin takipçi olacağım. Duyurumuzu yaptıktan hemen sonra şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlere on, açıklama kısmında tam olarak on üç tane site vereceğim. Bu on üç tane teker teker on üç tane siteye teker teker fake hesap ile giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi göndereceksiniz. Öncelikle arkadaşlar örnek olarak bir tane siteyi göstereyim size. Göstermeden önce de arkadaşlar altta Instagram hesabımız, e, Telegram kanalımızın linki var. Bizi Instagram ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da bir sürü yararlı içerikler paylaşıyoruz. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın ve buradan da iş teklifleri için mesela yani mail, mail atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere örnek, örnek, örnek olarak bir tane siteyi göstereyim. Bakın link vermişiz. Linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra siteye sizleri direkt siteye atacaktır. Followers size nokta com sitesini sizlere e, yani ana sayfasını karşınıza çıkaracaktır. Linke tıkladıktan sonra size gördüğünüz gibi site önümüze geldi. En yukarıda giriş yap var. Girişe basıyorsunuz. Girişe, girişe bastıktan hemen sonra arkadaşlar buradan önemli uyarı. Buraya okuyorsunuz öncelikle. Okuduktan hemen sonra arkadaşlar yapacaksınız. Önemli uyarı var gördüğünüz gibi. Resimsiz hesaplara giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verecektir. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplara giriş yapın. Buraya arkadaşlar e, bir tane fake hesap ile giriş yapıyoruz. Fake hesabınız yoksa hemen gidip Instagram üzerinden bir tane fake hesabı açıp geliyorsunuz. Bizim fake hesabımız bu arkadaşlar. Biz fake hesap açıp geldik. Bakın profil çıktı. Profile tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hemen şifrenizi yazıp geliyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa basıyorsunuz ve altta arkadaşlar giriş yapma işlemi iki dakikaya kadar sürebiliyor. Lütfen bekleyin. Yani iki dakikaya kadar giriş yapma sürebilir, yani merak etmeyin ama giriş yapacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş yaptı. Önünüze bu reklam çıkacak. Geri tuşuna basın ve gördüğünüz gibi karşınıza arkadaşlar sitenin ana sayfası geldi. Giriş yaptınız. Burada yetmiş beş tane beğenme gönderme var. yetmiş beş tane yani yüz tane de e, takipçi gönderme var. Takipçi göndermeye başlıyorsunuz. Takipçi göndermeye bastıktan sonra hemen buraya arkadaşlar kendi orijinal hesabınızın kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Bizim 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 orijinal hesabımız nedir? Beleş takipçi Y T. Takipçi Y T. Kullanıcı bula basıyorsunuz. Buraya kendi orijinal hesabınızın kullanıcı ismini giriyorsunuz. Girdikten sonra gördüğünüz gibi bizim Instagram hesabımız çıktı. Buraya yüz yazıyoruz. Gönderimi başlat ve hemen gelip Instagram hesabımıza bakıyoruz. Şu an bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz yetmiş dört takipçimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar takipçiler yüzde yüz bir şekilde gelecektir, merak etmeyin. Diyelim ki bu sitenin kredisi bitti arkadaşlar. Diğer on üç tane siteye de teker teker fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi göndereceksiniz. Ve günde yaklaşık on bin takipçi de kasabileceksiniz. Ama garanti bir şekilde iki bin takipçi kasabileceksiniz arkadaşlar. iki bin, üç bin ya da bin. Yani garanti bir şekilde arkadaşlar. Garanti veriyorum. Takipçilerin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Takipçiler yüzde yüz bir şekilde geliyor. Merak etmeyin yani. Gördüğünüz gibi takipçi gelmeye başladı arkadaşlar. Şu an gönderimi başlatıldı yeniden. Yani arkadaşlar takipçileri gönderiyorsunuz. Bütün takipçiler tamamlanıyor. Ardından takipçileriniz geliyor. Site mükemmel çalışıyor arkadaşlar. on üç tane sitede yemin ederim o biçim çalışıyor. Yani kesinlikle arkadaşlar deneyin. Söylediğim gibi açıklama kısmına tam olarak on üç tane site verdik. Bu on üç tane sitede teker teker fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler gidiyor. Söylediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmına tam olarak on üç tane site verdik. Bu on üç tane siteye teker teker fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi gönderebilirsiniz ve yaklaşık günde on bin takipçi kasabileceksiniz. Bakın takipçiler geliyor hala. Diyeceklerim bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.